Kapat kapat kapıyı kapat.
Lütfen Berke ama saçmalıyorsun.
Kapatır mısın lütfen Duygu şu konuyu? Lütfen kapat.
Ya niye izin vermiyorsun?
Hayır diyorum Duygu. Hayır, hayır. Ok bitti ya.
Ya ama lütfen ne olur.
Duygucuğum, hayırdan sen anlamıyor musun?
Ama ya.
Hayır, bitti Duygucuğum. Hayır. Tamam.
Aman izin vermezsen verme. Ben yine de yapacağım.
Eğer yaparsan sonra var ya çok kötü şeyler olur. Söyleyeyim sana.
Ama bak.
Hayır.
Ama bağırmana gerek yoktu Berke.
Ana.
Yahu tartışıyorlardı diyorum.
Haluk, tabii ki aralarında tartışma olacak. Normal bir şey bu.
Normal bir tartışma değildi diyorum. Sanki bizim kızı tersliyor gibiydi.
Sabah çıkarlarken de Berke pek suratsızdı. Yani Duygu böyle gözünün içine bakıyordu ama yüz vermiyordu.
Buyur işte. Sanki bizim kızı eziyor.
Berke yapmaz öyle şey.
Belki yapmaz şey. O zaman neydi o afrası tafrası? Ben kızımı ezdirmem arkadaş.
Haluk, ya dediğiniz gibi olsa bile ben kızıma güveniyorum. Benim kızım akıllıdır, kendini ezdirmez. Ya konuşur hallederler sorunlarını. Sakın özellerine karışmayın.
Vallahi biraz daha ileri giderse ben burada elim kolum bağlı oturmam söyleyeyim.
Haluk.
Ağzını burnunu kırarım onu.
Onlar artık evli. Ya sorunları neyse aralarında konuşur hallederler, çözerler. Berke medeni bir çocuk.
İsterse olmasın. Hele bir olmasın.
Haluk. Allah Allah.
Kırarım boynunu.
Türkiye'nin Oscar adayı olan filmi gördünüz mü çocuklar? Muhteşem.
Bu sıralar Berke'nin pek havası yerinde değil anne. Sinemaya falan gidemiyoruz pek.
Niye? Bir sorun mu var Berke?
Yok efendim. <clears throat> Yani şu sıralar sinemaya gitmek istemiyorum.
Ha.
Yani Duygu'ya da söyledim. Havuçla git falan dedim ama dinlemedi.
Yok, ben seninle gitmek istiyorum. Başka zaman gideriz.
İnşallah.
Canım sinemaya gitmeniz şart mı? Ya zırt pırt dışarı çıkardınız. Akşamları şimdi artık eve kapandınız.
Ya siz bu akşam dışarı çıksanıza şöyle bir gezin, eğlenin.
Ne dersin Berke?
Ne gerek var Duygu şimdi? Yani yorgunum zaten.
Heh, bu da gittikçe Haluk Bey'e benziyor. Ne gerek var demeye başladı. Yakında bunlar kumanda içinde kapışırlar, görürsünüz Meltem Hanım.
Baba sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle kızım.
Duygucuğum bir şey söylemek istiyorsan söylesene.
Ne?
Yarın sabah beni de işe bırakır mısın?
Tabii. Başka bir şey var mı? Ha. Hani başka bir şey daha söylemek istiyorsan hani söyle. O yüzden dedim ben.
Yok baba, bir şey yok.
Ha.
Neyse. Afiyet olsun. Elinize sağlık.
Ben de doydum. Size afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Duygu, bir şey olmadığına emin misin? Yok değil mi bir sorun falan?
Yok babacığım, size afiyet olsun.
Kesin bir şey var bak. Aha buraya yazıyor.
Haklısın. Bir şey var da ne?
Kızcağız bir şey söyleyecekti, korktu belki de.
Ana. Yoksa bu kız bizden yardım istemeye çalışıyor falan mı? Hani böyle çaktırmadan söyleyeyim falan.
Bilmiyorum Haluk. Ne olabilir ki?
Dur ben şunların gidip ağzını bir yoklayayım. Şunlara bir sorayım mı ben?
Haluk'cum ne olursun. Böyle apar topar buradan fırlayıp falan öyle olmaz. Ben Duygu'yu bir ara yalnız yakalarım konuşurum.
O zaman bir an önce konuş. Ve hallet. Ha eğer sen halledemiyorsan konuşarak, ben konuşmayarak 2 dakikada hallederim.
Anladık tamam. Sağ ol. Afiyet olsun. Ya Haluk. Belki de yanılıyoruzdur. Bak beraber sinemaya gittiler.
Bu iş öyle belkiyle melkiyle olmaz. Emin olmak lazım.
Vallahi birlikte gittiler ama zoraki gidiyorlardı. Tatları tuzları pek yoktu.
Bence Berke bir şeyler sezinledi. Bizim anladığımızı anladı ve durumu kurtarmaya çalışıyor.
Dur. Aceleci davranmayalım. Bir ne olduğunu tam olarak öğrenelim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Bir şey mi oldu?
Yok bir şey baba.
Sen ağladın mı?
Hem de çok.
O koluna ne oldu?
Berke Bey'in hediyesi. Sağ olsun.
Allah! Berke! Buraya gel!
Baba Berke'yi niye çağırıyorsun?
Kızım ne oluyor size?
Esas size ne oluyor, ben bir şey anlamadım.
Berke!
Haluk baba.
Sen bu işe hiç karışma. Berke!
Buyurun efendim. Beni mi çağırdınız?
Bu kızın kolundaki morluk ne?
Evet efendim, benim hatam.
Baba.
Özür diledim ama...
Ne diyorum ben? Senin var ya.
Ya Haluk bir dur bir dinle.
Anneciğim iyi misin sen?
İyiyim, baban üstüme düştü, kolumu vurdu.
Baba bu morluk da ben düştüğüm için oldu.
Sen hiç karışma. Ben var ya kızıma kalkan eli kırarım ulan.
Bir saniye efendim, bir saniye. Nasıl böyle bir şey düşünebilirsiniz? Ya ben Duygu'yu incitebilir miyim? Ayrıca onu üzeni öldürürüm efendim, öldürürüm.
Ya peki o zaman kızın kolundaki morluk ne?
He?
Duygu sen kendin demedin mi bu Berke'nin hediyesi bana diye? Berke sen de benim hatam dedin.
He? Lan var ya seni ne yaparım biliyor musun?
Haluk. Tamam ya.
Ama siz her şeyi ne kadar yanlış anlamışsınız böyle.
Neyini yanlış anlayacağım? Hüngür hüngür ağlayarak geliyorsun. Bir şeyler söylemeye çalışıyorsun, söyleyemiyorsun. Ne?
Gittiğimiz film çok acıklıydı. Orada ağladım. Hala bir etkisindeyim.
Berke'nin yüzünden olan o morluk ne peki?
Ha o ne? O ne? O ne?
Haluk. Bir dinle.
Ya şu mühendislik kitaplarına sabahlara kadar bakıyor. Yerlere bırakmış bütün kitapları. Ben de sabah kalktım, ayağım takıldı, düştüm. Komodine vurdum.
Hayır niye bakıyor mühendislik kitaplarına?
Bilgilerini tazeliyor babacığım. İş başvurusunda bulunacak ya. O yüzden çalışıyor. Hepsine bir göz atıyor tekrardan. O yüzden sinemaya falan gidemiyoruz.
Yani böyle düşünmenize gerçekten çok üzüldüm. Teessüf ederim.
E biz ne yapalım? Kız bir şeyler söylemeye çalışıyor, sen söyletmiyorsun.
Şey söyleyecektim.
Hayır. Çünkü söylemesini istemiyorum.
Aslında babacığım...
Hala da söylemesini istemiyorum.
Nedir?
Ay siz de canım yani söyleyiverin işte. Bakın iş nerelere vardı.
Babamların şirketi yeni bir projeye başlıyormuş. Proje müdür yardımcılığı için Berke de başvurdu. Ben de babama söyleyelim, eğer yardım olabiliyorsa.
Yani torpil falan istemiyorum Duygu, lütfen.
Biz de neler düşündük. Haluk hep senin yüzünden. Yani bizi de arkandan sürükledin.
Ben nereden bileyim canım yani?
Çocuklardan özür dile istersen. Haluk. Haluk özür dilesene.
Özür dilerim.
Duymadım.
Özür dilerim.
Haluk duymadım.
Özür dilerim.
Ya ben sana söyledim değil mi? Aceleci davranmayalım dedim. Bir çocukları dinleyelim dedim.
Yani Haluk Bey, biz de sizin yüzünüzden bu çocuğa yüklendik.
Sen hiç uzatma Emine. Sen de arada gaz verip durdun. Yok suratları asıktı, yok tatları yoktu. Yok galiba kız korkuyordu. Bir şey söylemeye çalışıyordu ama söyleyemiyordu.
Ya çocuklar biz çok özür dileriz.
Böyle düşünmenize üzüldüm. Ama dışarıdan bakılınca da sizi yanıltacak manzara sergilemişiz.
Şimdi her şey açıklığa kavuştuğuna göre babacığım şu iş başvuru...
Torpil falan yok. Berke mülakata girmeyecek çünkü bizim orada işe başvurmayacak.
Ama baba...
Aması falan yok. Ben damadına torpil yaptı dedirtmem.
Peki, peki efendim.
Ama çok saçma ya.
Haluk mutfak.
Ne?
Mutfak.
Ne mutfağı?
Mutfak.
Söyleyeceğimi söyledim.
Benden çok kullanıyorlar mutfağı.
Meltem, bak kararım kesin. Berke bizim iş yerine giremeyecek o kadar.
Ya kimse senden torpil falan yapmanı istemiyor ki. Bırak çocuk kendi şansını denesin.
Diyelim ki geçti mülakatı. Dışarıdan nasıl görünecek bu? Ha? Millet car car konuşmaya başlayacak. Damadına torpil yaptı diye.
Ya bırak konuşsunlar. Biz milletin ne dediğine göre mi hareket edeceğiz? Burada çocuğun geleceği söz konusu.
Ha, geleceği sadece bizim şirkette mi? Gitsin başka şirkete girsin. Orada arasın geleceğini. Allah Allah. Hem ayrıca bu bizim elimizde değil. İnsan kaynaklarından gelip yapacaklar o mülakatı. Yani bu bizim elimizde değil.
İyi. Bırak o zaman insan kaynakları karar versin.
Hayır dedim ya.
Son sözüm bu mu?
İster beğen, ister beğenme. Evet, son sözüm bu.
İyi. Hani sen bana babam konusunda bırak adama karışma ne istiyorsa yapsın diyordun ya. Şimdi de ben sana söylüyorum. Bırak çocuğu ne isterse yapsın.
Ay böyle bir ürperti geldi Meltem. Soğuk mu burası ne?
Gönülcüm demin şeyler yanıyordu ya, lambalar. Onlar tabii ısıtıyor. Onları söndürdüm, o yüzden üşümüşsündür.
Yok Zero Bey, bunun lambalarla alakası yok. Kalorifer yanmıyor.
Aa, yanmıyor mu?
Hmm.
Niye?
Kaloriferler şimdi yanmayacak da Ağustos'ta mı yanacak?
Battaniye servisimiz vardır Haluk Bey. İsteyene verebilirim. Buyurun.
İyi akşamlar.
Gel İlmi gel.
Haluk Bey, kaloriferler yanmıyor, onu haber vereyim dedim.
Yanmadığını fark ettik de neden yanmıyor onu söyle.
Kazan dairesinde bir arıza varmış. Teknik servisten gelen arkadaşlar tamir etmeye çalışıyorlar. Ama biraz uzun sürecek galiba.
Ay ne kadar sürecekmiş?
Parça lazımmış Meltem Hanım. Parçanın gelmesi de bir haftayı bulabilir diyorlar.
Nasıl parçaymış bu böyle? Uçak parçası bile daha çabuk bulunur.
En geç bir hafta diyorlar Haluk Bey. Belki daha erken olabilir.
İyi. Yandık desenize bir hafta boyunca.
Yandık değil Emine. Donduk. Bir hafta boyunca donduk. Sen hakikaten zerosun ha. Şu sakalete bak.
Kulaklarım üşüdü Gönül.
Yapılacak şey belli. Alacağız bir kömür sobası, kuracağız salona. Yoksa bu bir hafta başka türlü geçmez.
Ya şaka yapıyorsun değil mi? Ne işi var canım kömür sobasının evde, her yer batacak.
Ne işi mi var? Yüzyıllardır kullanılıyor ama biz şimdi kullanacağız.
Ay olur mu canım öyle bir şey? Kömür sobası filan. Hangi devirde yaşıyoruz?
Bal gibi olur, mis gibi olur. Ben hallederim.
Ya Haluk'cum, yani ne halı kalır, ne perde kalır, ne koltuk kalır.
Ha yani perdeler, koltuklar kirlenmesin diye hastalanıp üşütecek miyiz?
Hayır Haluk'cum, elektrik sobası denen bir şey var. Ya onu alacağız, kuracağız ya. Bu evin bacası bile çalışmıyordur.
Çalışıyordur. Ben hallederim. Sen merak etme ya.
Haluk ben öyle sobayla, kurumla, şeyle uğraşamam ya.
Ya sen uğraşmayacaksın ki ben uğraşacağım.
Ben size söyleyeyim, ev batar.
Yani halı, perde, koltuk her şeyi yenilemek gerekir.
Ha ananın evinde de yeniliyordun değil mi soba kurunca koltuğu, perdeyi?
Bak ne diyeceğim. Siz en iyisi bir hafta evi kapatın, hep beraber bir tatile gidelim. Nasıl önümüz bayram? He?
Olmaz.
Niye?
Bayram da ondan olmaz. Bir kere bayram bayramlaşmak içindir. Kaçıp gitmek için değil.
O zaman alacağız bir elektrik sobası. İşi çözeceğiz Haluk. Ya ben öyle sobayla, kömürle, külle falan uğraşamam.
Ya kızım sen uğraşmayacaksın diyorum. Ben uğraşacağım. Sen bana bırak.
Şimdi öyle diyorsunuz ama sonradan her şeyi bana bırakacaksınız. Evde soba yak, burada soba yak. Yani benim ömrüm soba yakmakla mı geçecek canım?
Adamı hasta etme Emine. Ne varmış soba kurmakta?
Ay yani biz ciddi ciddi böyle bayramüstü soba kuracağız eve.
Süper olur, süper. Sobalı bayram nostaljisi. Hem ekonomik hem nostaljik. Hem elektriğe para mı dayanır?
Gerçekten de sen geri kafalısın Haluk. İstersen elektriği falan da keselim, gaz lambasıyla oturalım, olur mu?
Vallahi bence mahsuru yok.
<laughs> Gönül, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Haluk sobayı kurduktan sonra yanına bir tane de mangal kurar. Ondan sonra mangaldan çıkan gazla da gider zehirlenir. <laughs>
Bana karışmayın. Sobayı kurduktan sonra ilk siz toplanacaksınız etrafında. Sonra da diyeceksiniz ki ah ne iyi ettin de kurdun bu sobayı. Üzerine böyle kestane de koyarız. Çıtır çıtır o pişer. Bir de çaydanlık. Böyle fıkır fıkır böyle o çaydanlığın sesini duyarız. En güzel müzikten bile daha dinlendiricidir ha. Sabahları uyandığımızda da böyle ekmekleri koyarız üstüne. Böyle çıtır çıtır böyle. O ne güzel kızarır üstüne de bir de böyle tereyağı sürüp la.
İyi. O zaman gaz maskelerinizi de hazırlayın. Çünkü o soba tüterse hepiniz zehirlenirsiniz, söyleyeyim.
Hiçbir şey olmaz. Rusya isterse kessin doğalgazı. Bizim mis gibi kömür sobamız var.
Haluk. Ya kömür sobası ya ben.
Tabii ki kömür sobası.
Peki, nasıl istersen.
Ay saçmalamayın lütfen.
Gönül haklı. Saçmalama. Bir kere soba yüzyıllardır en başarılı ısınma aleti.
Bu konuda konuşmak istemiyorum.
İyi edersin.
Gönül. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu soba soğuk savaşı yakında ateşli çarpışmaya dönebilir ha. <laughs> Ben bu durumun sonunu hiç iyi görmüyorum yani. <laughs> Uf, tamam tamam kapattım.
Tuna.
Emine, ıhlamur falan var mı?
Var Zero Bey, hemen yapayım getireyim. Ay ne var? Öf! Ne bunlar?
Soba ihalesi bize kaldı Emine. Getir Şükrü.
Soba kurmaya geldik yenge.
Haluk Bey kömür yakacağız demişti. Odun yakacağımızdan bahsetmemişti.
Ne diyorsun sen Emine?
Yani diyorum ki sobada sizi mi yakacağız?
Adamı hasta etme Emine. Haluk abi soba kurun dedi.
Ama siz ne anlarsınız sobadan?
Soba kurmak bizim işimiz yenge.
Yanaştık yanaştık.
Oraya mı kuracaksınız?
Burası iyi yenge. Tam evin merkezi. Her taraf ısınır buradan.
İyi iyi. Şöyle merkeze bir yere koyun ki merkezi ısıtma gibi olsun. Böyle her tarafa yayılsın odun ve ekürisi.
Şükrü, Emine'ye şiddet, kadına şiddete girer mi oğlum?
Girer abi. Sonuçta yenge de bir kadın. Hapislerde sürünürsün vallahi.
Haklısın, haklısın.
Ya bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Ellemeyin onları. Ellemeyin şimdi. Önce ellerinizi yıkayın, sonra koltukları bu tarafa çekeceğiz. Hadi önce eller yıkanmaya. Kirli kirli pis pis öyle olmaz. Hadi. Hadi hadi. İyice.
Borular birbirlerine iyi girsin Şükrü.
Merak etme abi.
Yoksa tüter.
Etle tırnak gibi yapıştılar birbirlerine. Aralarından su da sızmaz, duman da. <laughs>
Düzelt biraz, düzelt. Yamuk oldu oğlum. Düzelt şöyle.
Bizde yamuk olmaz abi. Düzeltiriz evelallah.
Ha. Bak geldiler.
Hoş geldiniz. Gerçi göreceğiniz manzaradan sonra ne kadar hoş geldiğinizi anlayacağız Meltem Hanım.
Aa, bu ne ya?
Kaloriferler yanmıyor havuç. Biz de soba kurduk.
Berbat bir manzara.
Manzaradan kastınız Hüseyin'den Şükrü'yse onlar gidecek birazdan.
Ya hiç uğraşmasaydınız ortaya bir ateş yaksaydık etrafına toplanırdık. Ben de gitarla size Akdeniz akşamlarını çalardım. <laughs>
Emre, ne olur bana bunun gerçek olmadığını söyle.
Vallahi gerçek anne.
Hem de acı gerçek.
Ay, evim şimdiden mahvolmuş.
Gayet titiz çalıştık yenge.
Bone bile taktılar.
Adamı hasta etme Emine.
Hadi hadi eşyaları yerleştirin, durmayın öyle hadi.
Evet. Aferin Hüseyin'e. İyi kurmuşlar sobayı.
Evet güzel kurmuşlar, güzel. Vallahi yanmadığı için güzel baba. Bakalım yanınca ne olacak?
Annen nerede?
Vallahi morali çok bozuldu. Kendini yatak odasına kapattı. Öyle yatıyor, kimseyle konuşmuyor.
Bakın soba iyi bir işe yaramış. Annenizi susturmuş. Keşke daha önce kursaymışız.
Peki baba nasıl yakacağız bunu?
Asıl işte o zaten. Nasıl yakacağız efendim?
Soba yakmak önemli bir iştir. Şimdi hepinize öğreteceğim sobanın nasıl yakıldığını.
Evet efendim. Bize soba yakmayın. Soba yakmasını öğretin.
Sulluk yapma oğlum.
Pardon efendim, özür dilerim.
Sulluk yapmayın işte. Su sobayı söndürür.
Şimdi önce kovayı hazırlıyorsun. Alta çıraları falan koyuyorsun. Aralarına böyle gazete kağıdı falan. Ondan sonra üzerine kömürü koyuyorsun. Sonra aralara gene çıra falan. Sonra da yakıyorsun.
Ya baba yaksana şunu ya. Hepimiz donduk burada.
Merak etme. Soba yandıktan sonra da tam olarak ısınamayacaksın. Sadece etrafı ısınacak. Diğer yerler buz gibi olacak. Bizim ev öyle.
Neden yakıyoruz ki sobayı o zaman?
Haluk Bey üstüne kestane pişirsin diye.
Ya hadi uzatma, yak şunu. Görün bakalım 2 dakikada nasıl ısınıyor.
Yakıyor.
İşte bu kadar basit.
E tabii soba kurmayı saymazsak.
4 kat kömür taşımayı saymazsak.
İkide bir kurum dolan boruları temizlemeyi saymazsak.
Küllerini boşaltıp yeni kovayı hazırlamayı saymazsak. Haluk Bey tütüyor.
Soba tutuyor. Soba tutuyor.
Yanıyoruz.
Sakin olun.
Baba söndü baba.
Soba tutuyor.
Durun.
Soba tutuyor.
Anne yanıyoruz, yanıyoruz.
Panik yok. Panik yok.
Haluk Bey sobanın altını açmamışız.
Pencereleri açın. Pencereleri açın.
Süper çözüm.
Haluk bir şey yap.
Dur.
Bence kapalı yerlerde soba yakmak yasaklanmalı. Aç Haluk, aç.
Üşüyerek hasta olmak dumandan ölmekten daha iyidir vallahi.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.